Merhaba değerli arkadaşlar. Evet, bugün de Şok Market'te almış olduğumuz Ussu 19 inçlik takım çantasının tanıtımını yapacağız sizlerle birlikte. Yerli üretim diyor burada. Hemen üst kısımdan başlayalım. Şu bölmede açtığınız zaman 4 ayrı bölüm var arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte dübel, akıllı vida, normal vida, ağaç vida koyabileceğiniz bir kısım. Buradaki geçme alanına dikkat edin. Bakın şurada tırnak var, direkt oturuyor ve açılmıyor kolay kolay. Kamera sallandı. Bu güzel bir özellik. Şu alana baktığınız zaman bakın zor açılıyor burada. Böyle bir alan daha var burada. Kullanabilirsiniz. Marka burçlarını falan koyabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Bir bölme de şurada var arkadaşlar. Şurayı çok güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti bunu alırken. Buraya artık marka burçlarımı dizersiniz. Alyan takımı olarak alyan mı koyarsınız? Tercih size kalmış veya küçük tornavidaları da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şu bölmede de bakın şöyle pil gibi bir şey var. Bakın buraya pil girebilir. 4 tane pil girerse çok güzel olur. Biz otel odalarında kapı pillerini değiştiriyoruz. Piller için harika bir yer. Plastikten yapılmış gayet sağlam. 2 tane tırnak var burada arkadaşlar. Açıyorsunuz. Açmadan önce hemen şunu da söyleyeyim. Şurada 2 tane delik var arkadaşlar. 1, 2 tane. Bunu da kilitlemek için kullanabilirsiniz. İki ayrı yerde kilitleyebilirsiniz. Evet, bunu açtık. Aşağıya kadar gidiyor. Evet. Harici mikrofonumuz yere düştü. Tamam, onu aldık. Şimdi bunu açtık. Üzerinde hemen sürekli sıklıkla kullanılan takım malzemelerinin olduğu bir bölme var. Bunu böyle alıyorsunuz. Nedir? Pense, bant, kontrol kalemi falan, artık dizme işlemi size kalmış. Buraya onun için küçük bir el çantası gibi bir şey yapmışlar. İçerisine bakıyorsunuz. İçerisi de gayet geniş ve rahat bir şekilde duruyor. Birazdan detaylı fotoğraflarını da paylaşacağım arkadaşlar. Karanlık oldu herhalde videoda, bu şekilde bakıyorum. Ama fiyatı yaklaşık kaç liraydı bilmiyorum. Hemen bir bakayım. Nerede bu faturası? Evet, buldum. Buldum. Evet, hemen bakıyorum. Takım çantası 39.95, 40 lira. Evet, 40 liralık 19 inçlik bir takım çantası var şu anda. Size görmüş olduğunuz gibi Türk malı. Bu bölmesi ve pil yuvasının olması çok güzel. Şu da aynı şekilde tutup kaldırabiliyorsunuz.
Gerçi insanlar artık buradaki kilitleme kısmını metal olarak tercih ediyor. Bu böyle yapılmış. Yani 19 inçlik 40 liraya bu şekilde bir takım çantası almak zor. Yani kalitesine göre gerçekten de kaliteli bir malzemeden yapılmış yani. Belli, plastiği çok iyi. Yalnız beğenmediğim bir nokta var. O da şuradaki çıkıntı arkadaşlar. Bakın böyle geliyor. Bu öyle geçiyor. O da büyük ihtimal şu üst kapağının oturabilmesi için o şekilde yapmışlardır. Aldık. Sizlere de göstermek istedik. Benim haberim yoktu. Şok Market'e gittim ve gördüm. Görür görmez de biraz inceleyip hemen alma kararı verdim. Çünkü sadece bir adet kalmıştı. Yeni geldi. 40 liraya. Siz de alabilirsiniz. Diğer ürünleri göstermek üzere şimdilik sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birazdan detaylı fotoğrafları gelecek. Bakacaksınız arkadaşlar. Bay bay.